Arkadaşlar herkese merhaba. İnekleri yukarıda derenin içine bıraktım. Ee, şimdi köye kamyon gelecek. Ee, Vedat abi, onun doğurmuş koyunları var arkadaşlar. Kuzularını kamyona atacak. Koyunlarını böyle dereye yukarı bıraktı. Malın peşine. Ee, koyunları alıp ineklerin yanına gideceğim. Koyunlarla inekleri yan yana otaracağız. Heh, koyunlar da gelmek üzere. Çık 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 çık. Şu. İneklerin yanına götüreyim. İnekler otlaktan çıkıp e, yola gitmeye çalışıyorlar. E, çünkü yolu biliyorlar artık. Koyunları da alıp ineklerin yanına gideceğiz. Burada yan yana otlayacaklar artık. bir iki saat idare edeceğiz. E, adam da işini halletsin gelsin. Go! Bu enik çok yaman bir şey arkadaşlar. Davarın önünde. Krala hırçınlığın sebebi de kral bu Azat'la boğuştuğu zaman burada ayırdım. Yine böyle yürüyordu. Biraz sinirliydi kral. Ee, eni gibi sıktı. O yüzden korkudan öyle çemkiriyor. E, kral da enik olduğunu biliyor. Çok fazla şey yapmıyor yani. E, üstelemiyor. Çok. Tüh. Buralar öyle tüpü yapmış ki e, bakın buradaki bütün karı derelere doldurmuş. Şimdi derelere bir inek, bir insan falan düşse çıkamaz. Bir metreden fazla şey var şu anda. Kar var derenin içinde. <coughs> Koyun bu aylarda kolay kolay aç kalmaz arkadaşlar. Koyun e, karda otu seçip yiyor. E, büyükbaşa nazaran koyunun otlaması daha rahat. E, büyükbaşı sadece böyle uzun işte kova dediğim otların içine bıraktığım zaman otlayabiliyor. Koyun böyle yüzeyde çöpleri falan e, seçip yiyor. Şu! Köyün diğer davarları da karşılarda arkadaşlar. Sesleri geliyor ama şurada herhalde. Şu tepedeler. Dur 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 zalim dur. Etme eyleme de. Uğur'un koyunları e, bugün bu koyunlara karışık değil. E, yarın ayırmakla uğraşmamak için e, katmamışlar. Çünkü yarın sabah erkenden yola çıkacağız. İşte köpeği zamanında alıştırdım mı? Yavruken alıştırdım böyle arkadaşlar. Sahibi gittiği halde davarın yakasını bırakmıyor. Maşallah. Yani bu tarz hayvanlara böyle gözü kapalı güvenebilirsin. Zaten şu anda enik herhalde sekiz dokuz aylık ancadır. Bir yaşına girdiği zaman e, adamı bile yaklaştırmaz. Biraz adamcılık da var. Şu! Tı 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 tı. Şu! Biraz acele ediyorum. İneklerin yanına gidelim. E, inekleri falan kurda kaptırırız. Sahipsiz bıraktım inekleri.
Şuy. Çık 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 çık. Sen git ineklerin yanına lan. Koku aldı, bir şeye gidiyor. Başımıza iş çıkarırız. Çık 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 çık. Bak hele bak. İnekler de zaten hemen burada deredeler arkadaşlar. Şu! Aha! Şşt, şşt. Bak hele bak. Nereye? Çık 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 çık. Aslan parçasına bak hele. Ne gördün lan? Şu! Çık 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 çık. Gölgeye düşüyor, görüyor musunuz? Nasıl seçiyorlar otları? Ben videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.